Evet arkadaşlar, hepinize yeni bir videomdan daha karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün sizle şut videosu, şut öğreteceğiz. Arkadaşlar, birinci şutumuz şu. Arkadan çekeceğim. Arkadan çekeyim ki kırılmasın evde. Benim çok güçlü şutlarım var. Brawl Stars'ta biraz eksik olabilirim ama bu şutlarda işler değişir. Top burada arkadaşlar da görsün. Şimdi ilk Ronaldo şutu. İlk şöyle yapıyorsunuz. Sonradan istediğiniz şekilde vurun. Harika. Anneannemin tam dost. Anneanne. Top geldi. Ben gelmedim. Harika. Anneannem istemiyor top gelmesini ama ben atıyorum. Diğer şu top Ronaldo'da yapsanız yeter. Diğeri de şu şut. Böyle vuruyorsunuz. Böyle vuruyorsunuz. Böyle gidiyor. Şöyle bak. Yani. Böyle. Böyle gidiyor. Ronaldo şutu böyle. Bu şutum böyle gidiyor. Diğer şut böyle gidiyor. Kaldırıyorsunuz topu. İlk başta havasından kaldırıyorsunuz. <laughs> Böyle kaldırıyorsunuz. Sonradan da bakın onu da göstereyim ben. Bum! Zıng! Kalecinin dikkati dağılıyor. Zıng! Sağa yapıştır. Sağa yapıştır. Zıng diye sağa yapıştır. O şut. Zıng, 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 zıng diye dön. Bomba gibi bakın. Bir de şu şut var. Havaya böyle kaldırıyorsunuz, böyle vursunuz, sonradan dön.
Böyle, tam böyle. Bir de şu şut var. Messi şutu var. 90 atmanız yeter Messi. Bakın ya şöyle. Tam 90'a. 90 atmanız yetiyor Messi'de. Bu kadar. Bu kadar. Bir de çalımlar var. Çalımı geçeceğim. İlk çalımımız şu. Böyle. Sonraki çalım böyle. Adamlarla omzunuza giriyorsunuz ya. Arada sırada. Adamlarla omzunuza girdim. Haydi pazara. Yallah yapıyorsunuz. Pazara yollayıp sonraki adım şu çalıma, sonra Ronaldo çok kızdan kale. Ronaldo çok da şöyle yapılıyor. Böyle yapılıyor. Bir de şey var. Şöyle alanından atıyorsun. Adamı böyle geçiyor. Sonra da diğer adam geliyor. Ona böyle yap. Böyle yap. Böyle yap. Zing kaleci de şaşırt lan. Ne var? Adam sizi sıkıştırdı diye. Buradasınız. Siz adam sizi sıkıştırdı diyelim. Buradan almaya çalışacak, buradan da. Arkaya yok adamın beşliğinde. Bu kadardı videomuz arkadaşlar. Bu kadardı video ve video bitti.